Kayısının şu anda tezgahlarda satmış olduğunuz kaç çeşit farklı farklı işte tadımlık halleri var, şekiller vermişsiniz.
Şöyle diyeyim efendim. Öncelikle size baştan şöyle kayısı dönerimizden başlayayım efendim.
Hadi bakalım kayısı ürünlerini bir sayalım.
Ama öncelikle bir ikram edelim. Çünkü siz evet, Malatya'yı bayağı bir dolaşacaksınız.
Kayısı döneri mi bu? Şimdi
Size enerji lazım.
evet.
Bu da size %100 derecede enerji verecek efendim.
Bir saniye. Tamam. Tamam, bu kayısı döneri.
Evet.
Veysel'inki ekmek arası olsun. <laughs> Garnitürü bol. <laughs> Veysel öyle seviyor.
Başım üstüne efendim, başım üstüne.
Evet, biz başladık. Bu fındıklı kayısı döneri sanırım.
Evet efendim. Bizim orijinal siyah kayısımız vardır efendim şöyle. Bu kayıstan yapılır. İçinde ayrı olarak bal, bal poleni, havuç suyu vardır efendim. En büyük güzelliği de enerji verir, iç ısıtır efendim. İkincisi şöyle asıl kayısımız şudur efendim. Gün kursu deriz. Gün kursu tabir ettiğimiz doğal kayısıdır. Yaş kayısının güneşte kurutulmuş halidir. En büyük güzelliği de bunu günde 3-4 tane sabahları aç karnına yediğiniz zaman beynin rahat çalışmasına, midenin rahat çalışmasına, midede bulunan ülserin önlenmesine, A vitamini vermesine, kabızını önlemesine, kanseri önlemesine, tembel bağırsaklara, diş ve diş etlerinin sağlamlığına birebirdir. Ayrıyeten tabii ki aganigi naganigidir. Tabii yerseniz.
Yerseniz. Peki öyle bir anlattın ki kurşun yarasına da iyi gelir mi?
Evet efendim. Kesinlikle efendim. %100 derecede.
Olur ya. Eskaza buralarda Allah göstermesin ama bir kaza görürseniz, trafik kazasında yerde yatan biri ya da vurulmuş birini görürseniz efendim doktora falan götürmeyin. Hemen acil olarak kendisine gün kurusu yedirin.
Aynen. Aynen. Aynen efendim. Kayısı ikram edeceğiz. Evet efendim.
Kurşun yarasına da iyi.
Yaraya da bir de şöyle bir şey vardır. Mesela hani derler ya yaraya tuz basmak.
Evet.
Yaraya tuz basacağınıza gün kursu basın.
Peki dil yarasına da iyi gelir mi abi?
Dil yarasına. Dil yarasına henüz şu an kanıtlanmış bir şey yok ama belki iyi gelebilir.
Çünkü dil yarası, dil yarası en ağır yara imiş der bilirsin.
Kullanılırsa. Evet efendim.
Peki gün kurusu dedik, kayısı çekirdeği.
Bu da kayısının işlenmiş hali, kükürtlü hali efendim. Yaş kayısıyı ağaçtan topladıktan sonra kapalı bir ortamda kükürt dediğimiz, karpit dediğimiz ürün vardır efendim. Onu septiririz, ilaç olarak veririz. O yüzden böyle bu sarı hali alır. Bu kayısıyla o kayısının farkı efendim, o fazla dayanmaz kayısı olarak. Özellikle sıcaklarda o kayısı biraz tehlike arz eder. Çünkü sıcakta güvelenme, kurtlanma gibi bir olay olur. Ama şu kayısı 2 sene 3 sene dayanma özelliğine sahiptir efendim.
Evet, başka kayısıyla alakalı.
Kayısıyla alakalı efendim şöyle kayısının ürünleri vardır efendim. Şöyle atom dediğimiz kayısının atomu vardır efendim, çeşitli.
Fındıklı, cevizli.
Fındıklı, cevizli, fıstıklı ve kayısı çekirdekli dediğimiz. Yine bunlar da enerji verme özelliğine sahiptir. Şöyle cezeriyesi vardır efendim. Bu da kayısının dönerinin kesilmiş halidir. Hazır kesilmiş halidir efendim. Bunlar kayısının çifte kavrulmuş kuş lokumudur efendim. Bu fındıklıdır efendim. Bu fıstıklıdır. Bu sarı kayısıdan yapılır efendim. Bu da siyah kayısıdan yine yapılır efendim. Şu kayısı çikolatasıdır efendim. Şu Türkiye'de hemen hemen yeni denilebilecek bir üründür. Özellikle tatmanızı bir tavsiye ederim efendim.
Peki bakalım, biraz önce gördük ama tatmadık.
İçerisindeki gün kurusu mu?
Gün kursu efendim. Sadece ve sadece gün kursu ve kayısıdan imal edilmiştir efendim. Kendi imalatımızdır. Kendimiz yaparız efendim. Bayağı bir...
Çok lezzetli cidden yani. Kayısının çikolatası mı olur? Çikolatalı kayısı mı olur derseniz olur. Bal gibi olur. Çikolatalı olur, lezzetli olur.
Aynen efendim.
Peki.
İsterseniz bir de kayısının sarıyla şeklinde çikolatası var efendim.
Maşallah.
Sabah kahvaltıları için birebirdir efendim. İçinde herhangi bir katkı maddesi yoktur efendim. Sadece kayısının çekirdeğinin ezmesinden yapılmıştır efendim. Dışı da çikolatadır. Çok da orijinal, güzeldir.
Peki kolonyası da var sanırım kayısı.
Evet efendim.
Kayısının kolonyası da.
Şöyle efendim. Kayısıların içindeymiş gibi bir hava, bir güzellik oluşturur efendim. En büyük güzelliği de budur efendim.
Tamam. Maşallah. Kayısıdan adam da yaptık mı abi?
Yok yapmadık ama öyle bir aşamamız da inşallah olacak efendim. Öyle bir güzelliğimiz.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İsterseniz efendim bir de şöyle kayısının güzellik seti var efendim.
Güzellik seti.
Güzellik cilt bakım ürünleri. Şöyle kayısı yağımız var efendim. Kayısı yağı dediğimiz kayısının yağı değil efendim. Kayısının çekirdeğinin yağı. Kayısı yağı olmaz. Kayısının çekirdeğinin yağıdır efendim. En büyük güzelliğiyle ciltteki lekelere birebirdir. Siyah lekeler, ben lekeler, güneş lekeler, akne lekeler, sivilce lekeler, yanık lekeler %100 derecede götürme özelliğine sahiptir efendim.
Peki şimdi bu saymış olduğunuz özellikleri yani kim onayladı, kim test etti?
Efendim bunu şimdi şu ürünümüz Malatya üründür efendim. Malatya'da sevdiğimiz bir abimiz, bir firmamız yapıyor efendim. Bu TSE belgelidir. Gıda kodeksine uygundur efendim.
Sağlık Bakanlığı'ndan onayı var.
Kesinlikle efendim. Kesinlikle efendim. Sağlık Bakanlığı'ndan onaylıdır. Mesela kayısı sabunumuz var efendim. Saç dökülmelerine birebir artık kepeklenmeyi önleme özelliğine sahiptir efendim. Kayısı kremimiz var. En büyük güzelliği yaşlanmayı geciktirir efendim. Yaşınız matematiksel olarak ilerlese de görüntü olarak hemen her zaman taze ve dinç ve dinamik kalıyorsunuz efendim.
Efendim diyorum ki siz bu programı şu an izliyorsunuz. İzlediniz. Herhalde sanıyorum siz bunu izlediğiniz saatlerde burası Malatya Şire Pazarı. Eski Şire Pazarı diyelim.
Şire pazarı. Eski şire pazarı. Bizde iki tane şire pazarı var efendim.
Efendim.
Burası tamamen parakendecilere yönelik bir şire pazarıdır.
Evet, bura eski Şire Pazarı. Sabah ilk işiniz böyle hiç yüksünmeden sirkelenip kendinizi iyi hissetmek için, genç hissetmek için, yakışıklı hissetmek için efendim ne yapıyorsunuz? Şire Pazarı'na geliyorsunuz. Buradaki kayısı ürünlerinden ve bu genç kalma iksirlerinden diyelim efendim alıyorsunuz ve yeni bir kişi olarak güne başlıyorsunuz.
Aynen efendim.
Asayiş Belkemal mı abi, onu sorayım.
Asayiş Berkemal dayı kurban.
Bu Asayiş Belkemal ne demek abi?
Asayiş Berkemal demek her tarafı sağlama almışsın. Herhangi bir cinayet, herhangi bir hırsızlık, herhangi bir şöyle olumsuzlukları her tarafını dört köşesi sana çalışır.
Olumsuzluk.
Heh.
Anladım ama nereden geliyor? Bu Asayiş Belkemal nereden geliyor? Hiç merak ettiniz mi? Öğrendiniz mi?
Valla anama sormadım onu.
<laughs> Anama sormam lazım.
Anama sormadım ha.
Evet sizi...
Anama sorsaydım bilirdim çağam.
<laughs>
Ha, bizim Malatya'nın şivesi çağam derler çocuğa. Ha.
Evet şimdi Dilerseniz bize Malatya'yı mı anlatmak istersiniz, kayısıyı mı anlatmak istersiniz?
Vallahi ben de Malatyalıyım kardeş, de ki söyleyeyim. Hani ya doğduğum yerde iri iri mişmiş ağaçları. Ne olmuş kızların mişmiş yardığı islim damları. Çilesiz Abdülgafar saman karığı. Cingenlik hepsi tanınmaz olmuş. Ben de Malatyalıyım dayıoğlu, de ki söyleyeyim. Hani ya Malatya'nın eski pehlüleri Faro, Yaşar, Kızmamış, Şoruklu Yaşar. Arasa'daki Hori, eski Malatya'daki Haceli dayı. Hepsi torpak olmuş. Ben de Malatyalıyım kardeş, de ki söyleyeyim. Yeter mi bu kadar kurban?
Yüreğine sağlık. Ama
Biz has bahas Malatya çocuğuyuz ama Elazığlıyız. Dedelerimiz gelmiş. Biz bu mahallenin çocuğuyuz. Buralar hep Ermenilerin bahçesiydi. Buralar güzel çiçeklikti hep. Bahçeleri çiçeklerdi. Yumurta bayramı olurdu, biz buralara gelirdik.
yumurta bayramı
Ermenilerin yumurta bayramı vardı.
ne yapıyorlardı abi?
He.
Birbirlerine yumurta mı atıyorlardı?
Yumurta, ya hayır hayır, yumurta takdim ediyorlardı birbirine. Güzel yumurtaları yapıyorlardı. Sarı, kırmızı, beyaz, yeşil renklerle böyle soğanın kabuklarıyla kaynatırlardı. Benim Ermeni arkadaşlarım çoktu. Hep gittiler. Biz hep kardeş gibi yaşadık. Şimdi tutmuşlar bir Ermeni, bir Alevi, bir Kürt ayağı çıkartmışlar. Yanlış bunlar. Bizim atalarımız, dedelerimiz hep bir savaştı. Çanakkale'de olsun, Gelibolu'da olsun, Allahu Ekber dağlarında olsun. Hep biz kardeşik ya. Bu ne ya? Diş mikroplar hep bizi birbirimize düşürmek istiyor. Türkiye'miz güzel bir dünya. Güzel bir memleket Malatya. Şu gördüğün kayısılar.
Evet.
Şuna gül kurusu derler. Bundan iki tane cumhurbaşkanı çıkarttık biz.
Kimler abi?
Rahmetli İnönü, rahmetli Özal. Bunlar hep bu kayısıdan yemişler.
Abi sen az yedin o zaman.
He. Yo ben de yemişim ama edebiyatım güzeldir.
<laughs> Maşallah.
Konuşurum ben. Biz Malatya'nın gizli kahramanlarıyız. Yeri geldiği zaman biz konuşuruz.
Bize sahne sırası gelirse sahneye çıkarız.
He. Sahneye çıkarız, evet.
Bugün sahne sırası geldi.
He. Sahne sırası geldi Malatya'mızı işte tamam, Malatya'mız güzel.
Peki Malatya'yı anlatırsak başka coğrafi olarak veya Malatya...
Evet.
Abi yarısını da bize ver, kurban olayım.
Buyur, başım gözüm üstüne.
Kardeşlik paylaşıyorduk, hani biz yarıyı görmedik.
Buyur gözüm. Ben de şeker hastasıyım ya, onun için bir tane ufak yedim, yarısını sana verdim ben.
Peki.
Dayı kurban.
Biraz daha bize kayısının faydalarını anlatın mesela.
Vallahi kayısının faydaları kardeşim diyeceğim sana ne desem yedi derde derman. Malatya'nın dabu hayat suyu, Malatya'nın kayısısı. Dabu hayat suyu dediğin de güz günü gazel tökülür üstüne o suyun. O gazeli böyle elinle sıyırdığın zaman, o suyu içtiğin zaman dabu hayat suyudur. Sana can verir.
Hayat verir, can verir.
Can verir. Ama kıymetini bilen yok. Şırıl şırıl akı diler. Ya kardeşim senin işin gücün varsa suyunu kes. Ondan sonra işine bak. İşine bakmayıp hortumla buraları suluyorlar, yolları suluyorlar. Ya bu su abi su. Yarın su savaşına gidecek biz. Petrol boş. Bitti petrol.
Şu an su petrolü sollayacak diyor.
Tabii.
Peki ya bir dönemler bir Malatyaspor vardı. Doğu'nun Kaplanları.
Doğudan bir güneş doğdu. O da Malatyaspor oldu. O soykanındı. Baba, biz 1983-84'te şampiyon yaptık Malatyaspor'u.
Evet, burada eski fotoğraflar mı var? Delil mi var abi, ne yapacağız?
Delil var abi bizde, delil. Buyur. Soykan Baba rahmetlik. 83-84 şampiyon olduğumuz sene.
Peki ne oldu Malatyaspor'a?
Abi Malatyaspor'a ne olan Malatyaspor'a mafya eline attı, bitti iş abi ya. Malatyalı yok ki. Hakiki Malatya çocuğu yok ki. Malatya'yı koşturar. Bugün bak Elaziz değiller. Bak nasıl adam, milliyetçi adamlar ya. Koşturuyorlar, yapıyorlar ya. Biri geliyor ne bileyim ne tak cukka. O biri geliyor cukka. O biri geliyor cukka. Malatyaspor kızağa bindi abi. Buz patenti kaymaya başladı.
<laughs> Efendim o zaman buradan biz Malatyalı iş adamlarına, özellikle dışarıdaki iş adamlarına, Malatya'da kalanlara,
Buyur işte kardeşim, bak biz de yetiştirdik. İdman yurdu. Şampiyon yaptık.
bu kaç senesinin resmi?
83-84'ün.
83-84 Malatya İdman Yurdu mu?
Malatya İdman Yurdu. Ve çoğu futbolcularımız hep birincilikte oynuyor şimdi.
Evet. Şimdi biz buradan seslenelim. Diyelim ki Doğu'nun kaplanları, Malatyaspor'un yeniden ayaklanması lazım.
Malatya'nın işte babası Mık Osman. Bölge idare Malatya'yı kuran adam. Malatyaspor'u kuran adam.
Evet, Malatyaspor'un kurucusu.
Evet. Tarihlerle konuşuyoruz biz. Biz boş konuşmuyoruz.
Delillerle ispatlı.
Tarihlerle.
Evet, biz şimdi bir seslenelim. Diyelim ki efendim Doğu'nun kaplanları, Malatyaspor'umuzu artık Malatyalılar Süper Lig'de görmek istiyor. Malatya'ya yakışır bir takımımız olsun ve yazık bu memlekete, yazık bu Malatyaspor'a diyoruz.
Evet. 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 Birleşeceğiz, güç olacağız. Malatya sporumuzu geri ayağa kaldıracağız. Ha.
İnşallah.
Sarı kırmızıdır rengimiz, çeliktendir minferimiz. Çıkmasın birincilik takımı, hem çarpar hem ezerik çünkü biz Malatyalıyız.
<laughs> Eyvallah. Abicim yüreğine sağlık.
Sağ ol, teşekkür.
Hakkını helal et.